Hep düşünmüşümdür. Bazı insanlar kendi canlarını ortaya koyarak gerçek ve hakikatin peşinde giderken son derece az sayıdaki insan neden toplumun çoğunluğunun gerçek ve hakikat diye bir sorunu olmaz? Bu sadece eğitimle ilgili de değil. Manipülasyon yapan ve gerçeği karartanların çoğu da eğitimli. Sistemin uzmanları da öyle. Hepsi de iyi eğitimli. Neden Sokrates, Giordano Bruno gibi insanlar gerçek ve hakikatin peşinde geri adım atmadan ölüme gitmeyi göze aldılar? Bazı insanlar isteseler de gerçek ve hakikate gözlerini kapayarak onları sanki yokmuş gibi davranamazlar. Onlar bu dünyaya gerçeği ve hakikati keşfetmek ve sorgulamak için gelmişlerdir ve bu da tehlikelidir. Gerçekten yaşamaya ancak felsefenin ucunda, onun yıkıntılarının üzerinde dehşet verici hükümsüzlüğünü ve hiçbir yardımda bulunamayacağını anladığımızda başarırız. Varoluşçu bir bakış açısı. Katılıyorum Cioran'ın bu tespitine. İnsan bu dünyada gerçeğe çoğu zaman yıkıntılar ve umutsuzluklar içinde rastlar. Gerçek o kadar katıdır ki bazen bu yeryüzünde ondan sert, katı başka bir şey daha olamaz. Onu taşımak da zordur bir kez gördüğünde. Şu anın içinde yaşadığımda, anın dışında hiçbir şeye gerçek diyemiyorum. Belki de hiç yaşanmadı geçmiş ve gelecek de yok. Kim bilir? Bazı yazarlar vardır, Cioran'ın dediği gibi yeteneklidirler. İyi imgeler bulur, sözle iyi oynarlar. Ama içi boştur kelimelerinin, derine inemezler. Ama hepsi o kadar edebi anlamda büyük ve tanınmış yazar olsalar da ben derinlik ararım bir yazarda. Örneğin Dostoyevski gibi derinliğe sahip olarak insan ruhuna sızan yazar gerçekten çok azdır. O kadar olmasa bile bir derinlik ararım bir ölçüde okuduğum yazarlarda bir okur olarak. İnsanlarda da derinlik ararım. Gerçekten hayatın derinliğini kavrayabilmiş insan sayısı çok azdır.
Toplumun çoğunluğu hayatı anlamadan, onun bir santimetre derinliğine inmeden ona veda eder. Hayatta kalmak için yaşar, ölür, gider. Çoğu insan derin değildir. Yüzeyde yaşar toplumun çoğunluğu. Ne gerçeği ararlar ne de herhangi bir derinliği. Yüzeyde doğar, yüzeyde yaşar ve orada da ölürler. Ne gerçek diye bir sorunları olmuştur hayatları boyunca ne de derinlik. Çoğu kendi hayatının içine bir santimetre bile inmemiştir. İşte bu nedenle Cioran'a katılıyorum. Dünyada ondan kesinlikle hiçbir şey anlamamış insanlar, yazarlar, sanatçılar, politikacılar, meslek sahipleri ve benzeri egemendir. Toplumun belki %1'i bile değildir dünyayı çözmeye, derinlik aramaya çalışanlar. İşte bu nedenle yazarların %99'unda da belki biraz abartı oldu, herhangi bir derinlik yoktur. Buna gerek de yoktur. Çünkü toplum zaten derinlik aramaz. O her şeyi yüzeyde sever. Cioran derindir ama bir anlam aramaz. O anlamın farkına varmıştır bu derinlikte. O yüzden şöyle der: Hiçbir şeyin anlamı olmadığına gerçekten inanıyorum. O gerçeği de aramaz aslında. Ama ona yaklaşmıştır istemese de. Kara yazıyor, kaleminden kara varoluş damlıyor. Yutulmaz kelimeleri çıkarıyor içinden ve onları bütün katılığıyla okura sunuyor. Hazmetmesi zor onu ama severim. Bazı insanlar birbirlerini hemen anlarlar. Onların birbirlerini yıllardır tanımış olmalarına, uzun uzun konuşmalarına, sohbet etmelerine gerek yoktur. Birkaç kelime ile hemen derinlikte buluşurlar. İşte bu insanlar gerçeğe tutkun, derinlik arayan, iç dünyası geniş insanlardır. Ve onların sayıları çok azdır toplum içinde. Diğerleri arabalardan, futboldan, güncel siyasetten ya da popüler olan şeylerden söz ederken, bu insanlar böylesine yüzeysel sığ bir dünyada biraz da olsa derinlik ararlar, onu yaratmaya çalışırlar. İşte bu yüzden onlar karşılaştıklarında bir bakışta kimin derin bir ruha sahip olup olmadığını da hemen anlarlar. Hayatı ikiye ayırıyorum. Birinci dönem, başkalarının beni nasıl gördüğüne önem verdiğim yıllar. Bu da kaçınılmaz olarak sürekli kendini tekrarlamayı ve kanıtlamayı gerektiriyor. Eskiden biri bana deli derse örneğin, hayır sandığınız gibi deli değilim diyordum. Şimdi ise evet deliyim, senin ölçülerine göre normal değilim, ne olmuş diyorum.
Hayatımın ikinci aşaması ise başkalarının benim hakkımdaki düşüncelerine değil, benim kendim hakkımdaki düşüncelerime önem verdiğim yıllar. İnsanlar benim hakkımda ne düşünürseler düşünsünler, ben kendi yoluma gitmeye devam ediyorum, tek başıma ve çoğunlukla da onların yollarının tam tersine. Gerçek ve hakikati aramak bir takım hazır formüllere, ezberlere ulaştığını sanıp durmak değildir. O bir sürekliliktir ve aksine ezber bozmak, formüllerin içi boş yanılsamasını kırmaktır. İşte burada başkalarının benim hakkımdaki düşünceleri önemini yitirdiği için kendini kanıtlama eylemine de gerek kalmıyor. Bu noktada kendime daha çok yaklaşabiliyorum. Gerçeğe ve hakikate de. Bu noktada sular daha da derinleşiyor ve suyun altında nefesini tutarak daha fazla kalabiliyor, daha derinlerdeki manzarayı da görebiliyorsun.